Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık, yani kendi bilinç yönetimimiz nasıl yaparız? Bu konularla ilgili bilgileri aktarıyoruz. Eğer biz dönüşürsek her şey dönüşür arkadaşlar. Önemli olan bu hayattaki tekamül yolculuğumuzda hayatı daha keyifli bir şekilde, daha sağlıklı nasıl yaşayabiliriz ve ilerleyebiliriz? Bu. Ve kendimizi keşfetmek özellikle. Tamam mı? Ve bununla ilgili nerede problemimiz var, neyi fark etmişiz, neyi yapamamışız, kendimizi çözdükçe her şeyi çözmeye başlıyoruz Allah'ın izniyle. Aktardığımız bilgiler de bu yönde. Yeni gelen arkadaşlarımız bunu bilerek dinlesinler lütfen. Yani bu konularla ilgileniyorsanız, kendi gelişiminizle ilgileniyorsanız bizi dinlemeye devam edebilirsiniz. Açılımlarımız kolektif açılımlardır arkadaşlar. Lütfen kendinize ait olan mesajları almaya niyet edin. Yani her şey size uyum sağlamayacaktır. Bireyselliklerde birebir sizle ilgili çıkıyor. Bireysellerde. Ve kendinizi tanırsanız ancak kendinizi korumaya alabilir ya da dileklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sistemi okumanız çok önemli arkadaşlar. O yüzden de kendinize dönmeniz gerekiyor. Bakalım sevgili balıklar, görüşmediğimiz süre zarfı içerisinde. Bu arada açılımlar da size göre geliyor arkadaşlarım. Çok büyük kritik süreçler olduğu süre zarfında açılımları yükleyemiyorum. Bunun için burçlara takılmadan bütün videoları mesaj almak istediğiniz an dinleyebilirsiniz. Çünkü zaten burçlardan ibaret değilsiniz arkadaşlar. Buraya kendiniz olmaya geldiniz. Burçlar sadece bize harika yol göstericilerdir. Tamam mı? Haydi bakalım. Sevgili balık burcu. Allah Allah, ters geldi. Aziz ve Azize, ama ben düz alacağım. Evet. Sevgili balık burçlarında özellikle bu ara ve açılımınızı yapmadan en sonki açılımdan sonraki dönemden bu zamana kadar birçok balıklar ebeveyn arkadaşlar baba karmasını sahiplenmiş ve bırakmıyor gözüküyor. Yani burada çok kutsal bir şey var. Bazı balık burçları baba karmalarından çıkamadığı için ata mirası üzerinize aldığınız bazı şeyler var ve onları farkında olmadan sahiplenmiş olabilirsiniz. Sizde var olduğunu zannediyor olabilirsiniz. Buradan acilen çıkış yaşanmak durumunda. Yoldaşlarım, bilginiz olsun. Burada büyük bir tehlike, şu manada tehlike. Yani size ait olmayan enerjiler, hastalıklar, sağlıklar, işte duygular, düşünceler, Yokluklar, varlıklar, çoğunluğu özellikle kaybetmek istemediğiniz bir durumsa ya da bırakmak istediğiniz bir durumsa her yönden alabilirsiniz. Ata mirası. Yani burada özgürleşme yapılması gerekiyor sevgili balıklarda özellikle. Bu da arkadaşlar şu şekilde olur. Kendinize soracaksınız. Bunlar bana mı ait? İçeriden ses gelir. Evet ya da hayır. Çoğunlukla hayır gelir. Eğer ağır da hissettiriyorsa sizin değildir arkadaşlar. Hafif hissettiriyorsa size aittir bu arada, bilginiz olsun. Bunları bu şekilde tartarak üzerinizdeki bütün size ait olmayan enerjileri uğurlamaya başlamanız gerekiyor acilen. Çünkü burada bazı balıklar o kadar çok sorumluluk altında ki, o kadar çok ilahiyle aslında bağlantılı ki ama kendisine ait olmayan o kadar çok şey taşıyor ki bunun yükü altında eziliyor olabilir ya da bunlarla birlikte birçok sorumluluğu üstüne alıp da gerçekten kendine zulmediyor olabilir. İlk yorumu bu şekilde geldi. Ne durumdasınız dediğimde. İkinci yorumunda şu var. Kaybetmek istemediğiniz bir mevki var. Buraya sıkıca tutunmuşsunuz arkadaşlar. Üst bilinç dönüşmüş arkadaşlarımız kendi zihinlerini gerçekten eğitmiş durumdalar ve bütüne hizmete başlamış durumdalar. Lakin burada yine uyarı veriyor. Bunları yaparken sabit fikirlilikten çıkman gerekiyor diyor. Bakın, sabit fikirlilikle hakkı tanıyamazsınız. Bilgiler de sabit olduğunuz süre zarfında size akarken sıkıntılı ya da perdeli akacaktır. Geniş, sonsuz bir varoluştan, sonsuz bile deme derler hatta. Varoluş muazzam bir şeydir. Varoluş enerjisinden kendinize bilgi aktarırken serbest bırakmanız lazım. O yasak, bu günah, bu sevap dediğiniz müddetçe sağlıklı bilgiler elde edemeyebileceğinizden bahsediyor. Lütfen biraz genişleyin arkadaşlar. Bu ikinci yorumu. Diğer grup bazı balıklar, bazı güvendiği şeyler, bunları aşmışlar mesela artık ve kendilerini serbest bırakmış olabilirler. Ve burada anneleri önce ters çevirip anne karmasını bitirmişsiniz arkadaşlar. Baba karması mevcut ama bilginiz olsun. Anne karması bitmiş, annelerle barışılmış içeride ya da yapılmadıysa yapılacak sürece geçirilmiş olabilirsiniz. Bunu da hissediyor olabilirsiniz. Sadece karmalar anneden gelmez, babadan da geliyor ve özellikle baba karmalarına lütfen ama lütfen dikkat edin. Ve hem eril hem dişil enerji birlikteliği içeride aslında çok ayan beyan belli oluyor. Kendi içinizdeki birlik enerjisi parlamış arkadaşlar ve hayatınızda şu anda dönüm noktası yaşanıyor gibi gözüküyor. Güven ve güvensizlik, kök ve köklenme konusuyla alakalı burada güzel bir başarıya da ulaşılmış gözükmekte sevgili balıkların çoğunda. Özellikle anne karması çözüldüğü için. Lakin baba karması gündemde şu an, bilginiz olsun. Cefa çeken adam ve altına kılıç kraliçesiyle birlikte geldiği için kendinize ceza veriyorsunuz arkadaşlar.
Aslında şöyle bakın, çok üst bilinç bilgiler geliyor balıklar. Annelerle olan bağlantıyı koparıp bir şeyden, yani bu his olarak şöyle anlatayım. Bir şeyden özgürleştiğiniz zaman kendinizi boşlukta hissedersiniz. Ve bu boşluk enerjisi insanın zihin yapısına göre değişiyor. Şimdi zihin yapısında senin boşluk kavramı eğer yokluk bilincinse, ki yokluk bilinci burada cefa çektiriyorsun, kendine ceza veriyorsun. Yani burada anneden akan karmalardan özgürleşip kendine ceza verdiğin bir alanda aslında duruyor. Bilinç dışında, bakın bilincinizin dışında var olan şeyleri fark edin diyor. Yani burada güvenme ve güven, güven ve güvensizlik, kök ve köklenmek ya da köklenememek durumlarında bir şeyden özgürleştiğiniz zaman şöyle bir geriye dönüp bakıp ya ben bunu doğru mu yaptım acaba, burayı bırakamam, sorumlulukları bırakamamak, yani Allah rızası için bazı şeyleri bırakamamak, nasıl bırakacağım, nasıl yapacağım ya da bıraktığı zaman kişinin kendisine ceza verme gibi bir dezavantajı var. Bak kendine cefa çektiriyorsun burada sevgili balık, hem de bunu kendi kendine yapan sensin diyor. Burada diyor ki kendine adil ol. Lütfen artık kendine adil ol. Kendine yumuşak yaklaş biraz. Her şeyi üzerine alıp durmayı bırak diyor. Bunu öğrenen arkadaşlarımız mevcut ama hala yolda olan arkadaşlarımız çok fazla var. Kendinize cefa çektirmeyi bırakın. Günün teması balıklar için bu şekilde geliyor arkadaşlar. Peki şu an bu tarz şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz diyor. Asıl andan almanız gereken mesajlar nelerdir? Onlara bir bakalım sevgili balıklar. Yani neye dikkat edilmesi gerekiyor? Bak bunu da ters çeviriyor. Şurası iki tane geldi. Şimdi burada öncelikle dikkat edilmesi gereken konu duygusal bir konu. Duygusal konularda alma verme dengesini sağlayarak sağlıklı sınırlar koymanız gerekiyor. Andan mesajlarda ilk yorum bu şekilde geldi ve baba kartının üzerine geldiği için. Öncelikli olarak babalarla içeriden tekrar ve tekrar yüzleşip gerçekten özgürleşmeniz gerekiyor sevgili yoldaşlarım. Ben onu gönderdim demeyin. Onları gönderme gibi bir şöyle. Kimse kimseden bağını kesemez. Bakın bu sistemde yok. Herkes birbirine bağlantı. Çünkü herkes haktan geldiği için bütünden parçaya, parçadan bütüne düşünün. Ama sağlıksız alanları iyileştirebilirsiniz. Bu da sizi özgür kılan şey zaten. Şimdi burada diyor ki duygusal bir konuda özellikle babadan akan karmalarla ilgili alma verme dengesinde bir sorun yaşadın. Aşırı fedakarlığından kaynaklı sağlıklı sınırlar çekemedin ve şu an bu senin gündeminde. Bunu artık halletmek zorundasın diyor. Bu senin bütün hayatına yansıyor. Hem maddi hem manevi.
Ve ruhun bangır bangır içeride burada diyor ki lütfen artık bu dengeye gel. Bu dengeye gel ki sağlıklı bir sevgi alanına geçiş yapabilesin de diyor kendisi. Ve İmparatora Kupa Prensi geldi. Yine eril enerji çok aktif bir şekilde çalışıyor. Çok büyük bir kitleye hitap edebilecek bir ruhunuz ve sesiniz var arkadaşlar. Bununla ilgili duygusal, yani sizden denge isteniyor. Çok fazla eril enerji çalıştırdın çünkü çok fazla hüküm sahibisin. Yani her şeyi yapabilecek güç, potansiyel sende, her şey senin üzerinde. Sen bunları zaten yaptın. Zaten müthiş bir yorgunluğun var. Bir sürü sorumluluğun var. Özellikle anne kartının üzerine geldi. Aslında birçoğunuz belki de kendi annenizin kocası olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Tam olarak buradan çıkış yapmanız gerekiyor. Bunları da sözlerle yapacaksınız. Tüm vücudunuzda, zihninizde bunu ikna edesiye kadar görev tanımlarınızı yapmanız gerekiyor. Siz annenizin kocası değilsiniz. Kadın olun, erkek olun fark etmez. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Siz annenizin kocası değilsiniz. Siz annenizin çocuğusunuz arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar kendinize tekrar edip görev tanımlarını yapın. Çünkü burada sevgi, yarın bir gün ilişkilerinizde hiç fark etmez. Kimle olursa olsun, neyle olursa olsun. Hayatınızın akışı içerisinde görev tanımınız yanlış ise yani fıtratınızı bozarsınız. Hayatınızın gidişini bozarsınız. Burada o yüzden uyarı veriyor. Artık bu gündeme gelmiş diyor sevgili balıklarda. Sen annenin kocası değilsin. Baban, kendi baban olmaktan çıkış yapman gerekiyor dedi. Çok önemli bir püf noktası. Engeller ve yorgunluk. Bu blokajları zihninde sen oluşturuyorsun. Bu engeller sende mevcut. Kendi kendini engelliyorsun. Artık dikkat et. Bitir artık bu işi diyor. Bu kadar mücadele verdin. Ruhun çok yoruldu. Bak, yorgunluğunun sebebi ebeveyn tanımları, görev tanımlarını yanlış yapmasınız. Bilincinizin. Yani kendi kendinize sorumluluk almışsınız size ait olmayan şeylerde. Anlatabildim mi? Artık buradan özgürleşmeniz gerektiğiyle ilgili mesajlar verdi. Tüm hayatınızı etkiler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani merak ediyorsanız işte sevgi konusunu, iş konusunu, kariyer konusunu, madde konusunu, sağlık konusunu, her neyse, her neyi merak ediyorsanız çok büyük etkisi var. Burası çözüldüğü zaman ondan sonra ne kadar güzel bir şekilde akacağını göreceksiniz zaten. Mevlana mesaj versin. Bak, cefa çektiğin bir dönemdesin. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Artık kendinize cefa çektirmeyi bırakın, ceza çektirmeyi bırakın. Tekrar söylüyorum, siz annenizin kocası değilsiniz. Annenize eğer zulmettiyse ya da sıkıntılı şeyler gördüyseniz ya da güzel alanlar fark etmez bırakıp gittiyse bazı güzel şeyler de insanlara travma yapabiliyor. O yüzden lütfen artık şu baba olmaktan bir özgürleşin. Kadın erkek fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü bu sizi nereye itiyor biliyor musunuz? Birilerinin kurtarıcısı olma yoluna itiyor. Ama ne der Mevlam?
Hiç kimseyi dönüştüremezsiniz kendinizden başka. Bir başkasının dönüştümü sadece Allah'ın elindedir arkadaşlar. Sizin elinizde değildir. Siz kimsenin kurtarıcısı olmayacaksınız. Bunu bilinç dışınızdaki ve bilinçaltınızdaki o kendinize bir bakın ve dönüştürün diyor. Ve terk et burayı dedi. Cefayı bırak artık diyor. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer yakasına. Hürleşmeniz lazım. Bitti artık arkadaşlar. Yani artık ondan sonra da bakın ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Yeniden bu sefer kendin olarak yola devam etmeni istiyorlar. Anlatabildim mi? O kadar açık ki yani tüylerim de diken diken oldu sevgili balıklar. Artık cefadan bir çıkın arkadaşlar, çok özel ruhlarsınız. Bunlar büyük sınavlar. Ama diyor ki kendine bunu yaşatmayı bırak artık diyor. Bunu seçen sensin. Farkında değildin belki şimdiye kadar ama lütfen artık farkında ol. Bütün nokta, hayatının bütün püf noktası güzele gitmesi için burası. Şu da açtı kendini. Evet ve Azize bakın, gizemler anlatılmaz. Yalnız bilenler bilir. Kendi dişi enerjinize sorun arkadaşlar. Bırakın anneniz anneniz olarak kalsın. Tamam mı? Yani belki tanıdınız ya da tanımadınız. İki tarafta bir anne oldunuz, bir baba oldunuz. Yani ama kendiniz bir türlü olamamış gözüküyorsunuz. Burada kişinin kendisi olması gereken zaman gelmiş artık. İçeriden çıkamadığı için diyor. Bütün hayatına yansıdı bu. Tekrar söylüyorum bak, bir sağlık probleminiz varsa, maddi konuda sıkıntınız, çocuklarınızla ilgili sıkıntınız, aşkla ilgili sıkıntınız, artık her neyse hepsi bunlara bağlı diyor. Oysa biz sana çok güvenli bir alan inşa etmeye çalışıyoruz diyor. Sistemden gelen mesajlar bu şekilde canım yoldaşlarım. Evet sevgili balıklar, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve psikolojik olarak kendinizi eğitmek istiyorsanız eğitim videomuz mevcut. Hemen yukarıya linke koyacağım yoldaşlarım. O videoyu mutlaka izleyin ve tamamen kişiye özel ruhsal tasarımlar yapıyorum. Kullanılabilir eşyalar üzeri. Bunun için de Instagram'dan tasarımlarımıza bakabilir ve Instagram olmayan arkadaşlarım da buradaki ulaşım numarasından bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlarım.